Videomuzda Adobe Illustrator kontür eğitim ayarları ile ilgili videolar vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle ilk önce arkadaşlar şöyle daha önceki videomuzdan kalan şuradan örnek verelim. Yine buradan kontürü azaltıp arttırabilirsiniz. Şuradan kontürün rengini değiştirebiliriz. Buradan puntosunu azaltıp arttırabiliriz. Ve aynı şekilde rengi de buradan veya buradan istediğimiz bir rengi seçebiliriz. Evet, bu şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.